Herkese merhaba arkadaşlar, ben Polat. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere kulüp seleksiyonlar geldi. Liverpool, Manchester United ve Juventus. Şöyle bir oyuncuları göz gezdirelim. Ronaldo, Dybala, Sherin, De Ligt, Cuadrado, Bentancur, Rabiot, Bonucci. Ben Merih Demiral'ın gelmesini isterdim yani. Manchester City'de kimler var? De Bruyne, Ederson, Raheem Sterling, Walker, Jesus, Rodri. Şunun ikisinin ismini unuttum, bakacağım. Ruben Dias, P. Foden. 47 seviye artıyormuş Foden. Bakarız ona da. Liverpool. Arnold niye yok acaba ya? Van Dijk isterim, Salah isterim, Mane de olur. Alisson, Wijnaldum da olabilir. Neyse, bir ilk olarak Manchester'dan başlayacağım. Ben sonra Liverpool, sonra Juventus diye gideceğim. İlk topumuz gelsin bakalım Manchester'dan. Bir De Bruyne gelsin mi? O mu? Sarışı 47 numara. Hayır, Rodri galiba. Foden geldi, 47 seviye artık. Onu da denemiş oluruz. Basarız. Walker isterim. Sterling'de şu an De Bruyne istiyorum ya. De Bruyne gelmeyecek gibi. 9 numara Jesus geldi. Agüero niye yok ya? Şöyle. Hadi ver bir de De Bruyne ya. O olmasa bir Walker ya da Sterling'i ver. Bu kim? 10 numara De Bruyne galiba. Yok, yine mi aynı kişi ya? Abi bıktım şu potulardan aynı iki isim çıkarmaya. Bu sefer full buradan açacağım. Hadi Van Dijk, Salah. Gelsin artık biri. Bu kim? Salah mı? Salah. Muhammed Salah, işte bu. Salah'ı buluyoruz. Geçen sene ben hiç açamamıştım Salah'ın toplarını. Bu sefer iyi oldu. Hadi bir de bir Van Dijk'la Alisson'u verir misin be?
Bir Van Dijk gider bize. Konami. Bir daha uzun kollu esmer tenli gelirse Van Dijk. Aha. Aha Van Dijk. Van Dijk. İşte bu be. Liverpool harika gidiyor. İstediğimiz iki oyuncu da geldi. Oh, hadi bir de Alisson. Çok istiyorum biliyorum ama olur be. Hadi. Oha! Ne istiyorsan geldi lan. Abi 3'te 3 Liverpool. Aa, abi çıldıracağım dur. Şuradan da bir Ronaldo, Dybala, Ronaldo, Dybala, bir de De Ligt istiyorum. Hadi ilk topu açtık. Ronaldo gelir misin be? Kim? Dybala. İşte bu be. Burada da iyi gidiyoruz. Paulo Dybala. Burada da çok iyiyiz şu an. Ronaldo da De Ligt kaldı. Hadi. Son iki top Liverpool efsane çıktı ya. Bu kim? Ronaldo. Hayır bir daha Dybala ya. Ah, şu an Ronaldo'ya da De Ligt çıksın ya. İki tane de çıkma olayını kaldırsınlar abi ya. Oha üçledik mi? Ha, Rabiot geldi. Neyse şu aynı çıkanlara bir büyülenime basalım. Şuradan MyClub parası verirse şey yapardık. MyClub parası verseydi Lazio'yu da açardık. Bir tane Lazio'dan da açalım. Peki Immobile gelir. Oradan sevdiğim bir oyuncudan. Açalım şöyle Lazio'dan da bir tane. Orada kimler vardı? İdare eder ya. Bir tane hadi bir Immobile çıksın benim. Bana her sene geliyor zaten. Bu sene de kesin gelecek.
O mu? O. Yok değil. Milinkovic Savic. İyi, bu da sağlam bir göbek oyuncusu. Neyse. Şu Manchester'dan bir de şeyden, Juventus'tan iki aynı oyuncu gelmeseydi çok güzel olurdu ya. Şöyle şunları göstereyim. Ben bunları fulllemekle alakalı ayrı bir video yaparım zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.